Park acayip güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Hatta doğum günü bile kutlayabiliyoruz.
Parkı çok beğendim.
İlk gelişimde bu kadar beklemiyordum.
Böyle iplerden tırmanıp kaydıraklardan kayıyoruz.
Salıncağa bindim.
Ve teması daha güzel.
Babam çok yavaş demişti ama çok hızlıymış meğerse.
Bu parkı çok sevdim. Sizleri de bekliyoruz. Benim adım Durancan. Bu parkı çok sevdim. Sizleri de bekliyoruz.
Adım Oğuz Eren Kar, parkta oynuyoruz. Park çok güzel. Sahada futbol oynuyoruz yani eğlenceli park.
Salıncaklar çok eğlenceli. Belediyeye ve size çok teşekkür ediyorum.
Ben parkı çok beğendim. Parkta insanların eğlenebileceği ve sosyalleşebileceği aktiviteler çok fazla.
Şuradaki dönen şeye bindim.
Burası çok güzel ve burada arkadaşlarla eğlenmek daha eğlenceli oldu. Ve teması daha güzel. Ve müzik aletleriyle müzik yeteneğimizi geliştirebiliriz. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel yapmışlar.
Selamünaleyküm. Ben Tarık Uçar. Bu park güzeldi. Yani deprem oldu maalesef. Depremden dolayı her yer kapalıydı. Kafamızı dinleyebileceğimiz, takılabileceğimiz bir yer fazla yoktu. Sağ olsun belediyemiz yapmışlar. Çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz onlara.
Merhaba, benim adım Miray. Bu parkı çok sevdim.
Parkımız çok güzel. Çocuklar oynuyor. Vakti güzel geçiriyorlar.
Merhaba, Çınar Akaloğlu. Ben iki sefer gelmiştim. Bir tane şundan kaydım, salıncaktan kaydım. Onlar çok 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 güzeldi. Başım başım bile çok döndü. Babam çok yavaş demişti ama çok hızlıymış meğerse.